Genelde organik çay da ama daha böyle değişik bir ürün. Bu sene
Gelsin ya,
yukarıdaki fabrika yok. Yukarıda var. Bunlar kurmaya
Önemli.
Kullanılıyor.
Bunlar yerli değil mi?
Bu şey var, meyve ayağı var, metal. Çay
Çay.
Çay buradan geliyor. Ondan sonra devletin altınbaş olarak kalır. Burada bir bu var. Canlı olması için. 450-400 kilo
Biliyor mu?
Olmaya başladı.
Diye birbirine esmesin diye hasta oldu.
Aslında hepsinin öyle gelmesi gerekiyor. Biz tabii oburu fazlalaşınca biz de artık onu normal kamyonlarla getiriyoruz.
He yani. Adam aldı.
Bu tabii şey olarak aslında orada fabrika şu anda da fabrika geldik ama çünkü daha özel bir ürün var. Yani şeyler, kasaların hepsi güvenli bir şekilde.
Nereden geldi bu çay?
Burada soğutuluyor, ondan sonra kurutmaya yapıyor. Kurutmaya zaten buhar şey.
Bayağı
Bizim
Her sene bakımı temizlik
her sene bakımını yapıyor, temizliği yapılıyor, bakımı yapılıyor. 3-5 senede bir balçık
Vallahi bu fabrika organik çay üretiyor bildiğiniz gibi. Organik siyah çay ve organik yeşil çay üretimi yapılıyor. Son derece verimli çalışan bir fabrika. Çayın ne kadar meşakkatli bir iş olduğunu tarlada yetiştirip taşımanın, satış yerine getirmenin ve satış yerinden buraya intikalinin ve intikalden itibaren imalat süreçlerinin Çok çeşitli aşamalardan geçtiğini biliyorduk. Bir kez daha gördük, müşahede ettik. Bu sene çay kampanyası sorunsuz olarak gidiyor şu ana kadar. ÇAYKUR tabii kurumsal <clears throat> yapısına sahip alımlarını sürdürüyor. Fiyat da belki üreticinin beklemediği düzeyde olmasa bile Türkiye'nin ekonomik durumu itibariyle çok makul bir fiyatlama yapıldı. ÇAYKUR Genel Müdürlüğümüz güzel bir planlamayla hem vatandaşın günlük satış planlamasını fabrikaya ulaşan çay miktarına dikkate almak suretiyle planlıyor. Yani çok katı bir planlama değil de çayın tarladan alınıp fabrikaya intikal süreçlerini miktarlarına dikkate almak suretiyle esnek bir yöntem uyguluyor. Bu da hem müstahsilin gözetilmesi hem de kurumun çıkarlarının gözetildiği anlamına gelir. Bu bakımdan da ben ÇAYKUR Genel Müdür Vekilimizi ve arkadaşlarını tebrik ediyorum. Bizim ürünümüz dünya ölçeğinde önemlidir. Hem yetiştiği coğrafya itibariyle, işte karın değdiği topraklarda yetişmiş olması dolayısıyla organik üretime son derece uygundur. Arzumuz, isteğimiz bütün çay ekim sahalarında bir an önce organik çay üretimine geçişi sağlamaktır. İnşallah Çaykur'la ilişkili bakanlık ve kabinemizde bunu dikkate aldı. Zaten Cumhurbaşkanımız her aşamasında her ürünle ilgileniyor, her konuyla ilgilendiği gibi haliyle Rize'nin en önemli geçim kaynağını teşkil eden